Merhaba arkadaşlar. Yaman'ın Nana'ya evlenme teklif etmesini ve ona en iyi ünlü ödülünü almasını istiyorsanız beğen butonuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman, Nana'ya aşkını itiraf edip etmeyeceğini, evleneceklerini, Nedim ve İdris öleceklerini, Ayşe ve Ferit'in barışacağını, Yusuf ve Nana'nın kaçırılacağını mı merak ediyorsunuz? Tüm sorularınızı yanıtlamaya hazırım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümüne hemen geçelim. Yeni bölümde Yaman, Nana'yı kıskandığı için herkese her seferinde kızacak. Nana ise Elvan'ın oğluyla evlenmemek için elinden gelen her şeyi yapacaktır çünkü Yaman'ı hala sevmektedir ve başka bir erkekle evlenmek istemeyecektir. Son yayınlanan fragmanda Yaman, Nana'ya kimsenin onu evlenmeye ya da evlenmemeye zorlayamayacağını söylemiş ve Nana, Yaman'ın ona yeniden aşık olduğunu anlamıştır. Bir sonraki bölümde Nana, kendisine gelen damadı reddedecek ve bir daha asla başka bir erkekle evlenmeyecektir. Yaman, artık Nana'yı kaybetme korkusuyla yüzleşmemeye karar verecek ve doğru kararı verebilmek için Sanger'e danışacaktır. Sonuç olarak Yaman, Nana'ya evlenme teklif edecek ve Nana bunu kabul edecektir. Dolayısıyla bu hasret bitmeli ve Nana ile Yaman yeniden bir araya gelmelidir. Ancak dizimizdeki mutlu sahneden önce kötü bir sahne ile karşılaşacağız. Nedim, Yaman ve Nana'nın evlenmesini engellemek için ya Nana'yı ya da Yusuf'u kaçıracaktır. Sonuç olarak Nedim hedeflerine ulaşacağını düşünecek ama İdris, Nedim'i kandıracak ve Nana'ya zarar vermeye çalışacaktır. Bu yüzden İdris, Nedim'i arkadan tabancayla vuracak ve Nana ancak Nedim sayesinde hayatta kalabilecektir.